Evet Yaşar abi.
Evet Ahmet abi buyur.
Gel bakalım şimdi. Önce burası ney, şurası ney? Bize bir köyünden tekrar şeyini de söyle. Köyün adı ney burası?
Köy Niğde ili Ulukışla ilçesi Alihoca Köyü.
Alihoca Köyü.
Alihoca Köyü.
Evet.
Evet, bizim köyümüz e, yıllarca burada atla, eşekle üzüm bağlarıydı burası. Üzüm bağlarında insanlar eşeğini yüklerdi, ana yola indirirdi. Ondan sonra araçla evine giderdi.
Çünkü su yok.
Su yok, yol yoktu.
Evet, yol yok, su yok.
Yolun yapımını biz yaptık. Ondan sonra suyunu biz getirdik.
Sen iki dönem muhtarlık yaptın değil mi burada?
iki bin dokuz iki bin on dokuz arası muhtarlık yaptım.
Evet.
Ee, bu sevda benim e, ceviz sevdamdı. Ondan sonra halkı bir gün topladım. Dedim ki ya arkadaşlar işte ben köy muhtarıyım. Akşam yattığım zaman bu vatandaşa nasıl bir hizmet edeceğim diye bunu uykusuna yatardım.
Düşünüyorum.
Ama işimizde seksen yaşında doksan yaşında insanlar vardı o tarihte.
Evet.
Dedim ki bir gün bir gün Gökçeli mevkisine, e, kendi boyuna, Sanarali'ye, Uluyol'a su gidecek diye hiç, hiç kimsenin aklında var mı dedim.
Biraz yaklaş istersen şefim. Gel şöyle evladın, evladın yanına gel de burada evladın yanında konuşalım.
Kimseden çıt yok dedi.
Bu ortak evladım.
Onun için Allah bize bu hizmeti gösterdi. Vatandaş şimdi yararlanıyor. Ondan sonra sene sene artıyor bu. Ben on yıldır hemen hemen beş altı bin ağaç fidan getirdim köye.
on yıl içerisinde beş altı bin ceviz fidanı oldu değil mi?
beş altı fidan getirdim köye, ceviz fidanı. Ondan sonra peyderpey vatandaş dikiyor. E, meyvesini almaya başladık. İşte bu gördüğünüz.
Bir, biraz önce bir şey bahsediyordun amcan çocuklarıyla ilgili.
He, benim e, dayımın oğlu bir gün e, dedi ki bana ceviz fidanı var mı dedi. Ben dedim sorayım dedim. Var dedi. Ondan sonra bir gün benim dayım rahatsızdı. E, Niğde'ye gitmişler. Oradan fidan bulmuşlar yüz tane. Ya biz fidanı bulduk dediler.
Ucuz bulduk diye.
Evet, ucuz bulduk. Neyse dikmişler, diktiler. Birinci sene bekledik. Chandler tipi değil. İkinci sene dedik ki yok değil. Gitmişler sormuşlar. Ya kardeşim Chandler de mi satan adam? Bu sene dördüncü yaşında gördüğünüz şu fidanları e, daha bir tek verim vermedi. Bu sene şimdi tekrar aşı yapacağım. Ben bu aşıyı da öğrendik sizlerin sayesinde.
Evet.
Bunları aşı vuracağız Allah izin verirse. İşte bu cevizde üç yıl oldu.
Bunlar, bunlar benim evlatlar değil mi?
Evet, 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 evet. Senin fidanlar.
Bunlar benim evlatlar.
Heh.
Bak Yaşar abi ne kadar güzel bir sistem vermiş. İstersen şu tarafa geç de abi. E, arka taraftan bir e, şeyi anlatalım. Gel Yaşar abi. Yalnız buradaki tek hatamız ne? Tamam, kök e, idare eder. Biraz daha yüksek olması lazım.
Evet. Evet.
Bir, şu, şu güzel bak. Dostum onu bir gösterirsen.
Kökü.
O, onun gibi olması lazım. Burada biraz derin.
Derinlik var.
Tamam, onu, onu kurtarabiliriz.
Derinlik var, evet.
İkinci yanlışımız ne? Şu yüksekte.
Evet.
Bunu normalde şuradan kesmişiz. Aşağı yukarı ne kadar? Ee, altmış ha, kesim hatamız altmış santim yukarıdan.
İlk, ilk, kes, ilk kesim hatamız. Kesim hatamız.
Ama e, iyi bir bakımla bunun önüne geçmişsin.
Evet.
Yani yoksa şu kesimde şu sürgünü alamazdın iyi bakamasan.
Bunu heh, Bu sizlerin sayesinde, bu sizlerden aldığımız bilgilerin sayesinde bu iş.
Ama bu, bu çok yok. Bu çok güzel bir başarı. Şuradan yetmiş santimden kesmesine rağmen bin yüz rakım burası herhalde.
bin yüz evet.
bin yüz Ulu Kışla'nın bin yüz rakımında iyi kesmesine, yüksek kesmesine rağmen şu sürgünü en az iki buçuk metre almış.
Tabii tabii. Daha bunun üstü vardı kestiğimden bak.
Şimdi bunu normalde şuradan yapacağız.
Evet.
Normalde şuradan keseceğiz.
Onu öğrendik artık. Hem de halka öğretiyoruz hem sizin sayenizde bunu da öğrendik.
Evet. Kestikten sonra tepeyi almış. Tepeyi kesmiş. Aşağı doğru çıkan dallardan lüzumsuz olanları almış, seyretmesini de yapmış ve ideal bir şey çıkmış ortaya.
Aynısı.
Şimdi bunda bu sene yapacağın ne var abi?
Hiçbir şey yok şu anda. Bakın.
Biraz şeyden yapsaydın mesela, biraz daha aşağılardan budasaydın, biraz daha geniş açılsaydı.
Ben neye e, hem iki üç tane iki bilgi verenin arasında kaldığım için İbrahim Balkal diyor ki işte biz cevizi bu şekilde ikinci sene kestikten sonra buna hiç dokunmuyoruz.
Evet.
Amerika bunu böyle yapıyor deyince ben hatta hiç kesmeyecektim.
Şimdi isim şimdi isim isim vermeyin de isim vermeyin de.
Benim birader dedi ki abi keselim dedi. Dün kestim burayı. Aha, doğru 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 özür.
E, çünkü e, Amerika'da budamayı bıraktılar. Doğru da ne üzerine bıraktılar?
İşçilik.
Paradoks anaç üzerine. Hayır hayır.
Hı, ana, anaç farkı var.
Paradoks anacı farklı. O zaten kısa ömürlü, saçak kök yapıyor, derin kök yapmıyor.
Gelişim farklı. Hı. İşte biz bilgi eksikliğimiz
Şimdi eğer onu Türkiye'de uygularsanız, şimdi madem isim verdik şeyi de söyleyelim. Ee, bu Aycan Kemahlı var. Ceviz e, alıp satıyor bizim sektörde, fuar yapacaktı. O bu sene feryat etmeye başladı. Bizim dediğimizi söylemeye başladı. Diyor ki kesinlikle budama yapmazsanız ağaçlarınızın meyveleri iyice küçülüyor ve meyveyi satamaz hale geliyorsunuz. Eğer altı Juglans regia Anadolu cevizi ise, tohumsa budamak zorundasınız.
nasılsınız?
Budamazsanız Chetner çalılaşır. Ama Kaman birde yerli çeşitlerde az budayabilirsiniz. Ama eğer ağacınız Chetner'sa, toprağınız da en az yüzde beş değilse organik maddeniz, yüzde beş değilse ki Türkiye'de yüzde beş bahçe bir tane iki tane gördüm şu ana kadar.
Zor.
O zaman sert budamak zorundasınız. Şimdi birkaç tanesinde sen deneyen adamsın. Bunu dene. Mesela bu bana göre ilk sene için çok uzun.
Tamam Ahmet abi hemen şekil ver.
Bunu buna buna bak, dışarıya bakan göz olayın doğru.
Biz buna uyalım bundan sonra.
Biraz daha sana da çok şey etmeden biraz daha aşağıdan yapacağız.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Sen senin budama şeklini biz ondan sonra hareket edelim.
Yani bunu biraz biraz alacağım.
Bunu düzeltelim.
Yani daha sert de budayabilirsin. Şuralardan da açabilirdin ama bu ihtiyaç olursa ileride bunu yaparsın. Biraz dışarıya. Yalnız bu tozlayıcı herhalde.
Yok bilmiyorum ki.
Bu tozlayıcıya benziyor. Fernor aldın mı sen buraya?
Fernor benim bir tane var. Burada var bilmiyorum. Benim bahçede var bir tane ama.
Evet. Yok, şeysi tamam. Şimdi şu da asla şeyle rekabet etmemesi lazım.
Ne derler? Ben aldım ileride görürüm zaten.
Liderinin.
Yaklaşık olanları aldım.
Heh.
Şimdi
Ucuna uç makası alırım ben orayı.
uç biraz yüksek olmuş ama e, şey kurtarır, yok.
Uç makası alırım ben onu.
Yani ucundan belki iki göz daha aşağıdan alabilirsin ki şu arada boşluk kalmasın. Yani çok yüksek olduğunda uçları alıyor, altı boş kalıyor.
Doldursun bu sene, bu sene doldursun.
Ondan da iki üç şey al. Ondan sonra aynen şuradan aşağıda uyguladığını aynısını oraya uygulayacaksın.
Aynı orada uygular. Gelecek sene orada uygularız.
Bu da bu tarafa doğru açılacak. Şimdi bir bu, ikincisi burada dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de eğer kökü bu şekilde yaparsanız ağacınız genişlemez. Ne yapacağız? Biraz açacağız abi. Yani su
Bu, bu, bu suyu suyu açacağız tabii ikinci bu, bu sene açacağız bunu.
he, yani su ne kadar geniş yerlere de ulaşırsa kök oraya doğru genişleyecek.
Kök kök oraya saldıracak.
Kök kök genişlediği zaman dal da genişleyecek.
Ağaç büyüyecek.
Şimdi suyu burada tutarsanız bu dalı bu dalı buraya getiremezsiniz.
Bu burada gitmez. Ama bunu buraya gelsin, bu da buraya gelir.
Aynen.
Çok güzel bir tecrübe, memnun olduk.
Yani Chat, Chetner'da bu önemli. Şimdi senin e, aşılara falan gidelim, gel.
Gidelim.
Aşı konusunda demince köyde bir abimiz vardı. Şöyle gösteriyordu. Belki o videoyu seyretmeyenler olur. Şu şekilde bir ağacıma dokuz tane vurdu diyor. dokuzu da tuttu diyor. Şimdi Muhtar Yaşar abim aşağı yukarı sekiz on senedir telefonla görüşüyorduk. Fuarda bir sefer karşılaştık mı biz seninle?
Ben kaçırma, ben diyelim Ahmet abi, kaçırmadık biz.
Karşılaşmadık değil mi? Gel, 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 gel. Şurada gördüm güzel kabuk aşısı yapmış. Evet dostlar. Bak bunu çiviyle çakıyorsunuz. Korkmayın. Yani çivinin ağaca zararı olmaz, faydası bile olur. Yani paslandıkça demir alır.
Bunu bu kadar daha vardı yukarıda kestiğim benim.
Belli zaten. Belli. Bak üç tane kalem, dört tane kalem takmış.
Biri tutmamış.
Biri tutmamış. Üçü çok güzel bir şekilde tutmuş. Şunu yedek bekletiyorsun anladığım kadarıyla.
Tabii bu iş, iş doldurmak için. Yani bu araya bir iç çalışsın, buraya doldursun diye.
Şurayı doldursun diye, kallusu yapsın diye bekletiyorsun.
He. Tabii Carlos olsun, içeri doldursun diye.
Ama e, ağacı şunlardan, bunun birinden mi vereceksin, ikisinden mi?
Ben birini bırakayım diyorum ben.
Doğrusu.
He, birini bırakacağım bunu. Yani dün kesmeye kalmadım. Sonra düşündüm birini bıraktım. Şunda birini bıraktım bak. Burada bir tane bak.
Birini bırak ama diğerini yine şuradan kes. Bu sene buralardan bir hem de şey yapsın.
Tabii bu iç, iç doldurması yapsın bu içeri doğru.
Ee, yani şunda ne yapacaksın?
Ona da bir çetnir burası var. Bunun ırkını şimdi size göstereceğim. Şundan bunları fazla bulmuşum. Bunu çetnir burası var.
Ya, ya vur, ya vur, vurmazsan da bir dal bırak ki şey yapsın. Vejetasyon devam etsin. Ağaç büyük.
Yok vuracağım vuracağım. Bu şu yapar şunu, şunu yaptıralım herkes. Onu bırakacağım.
Şu, şu yeter. Yani şu dala gölgelik de yapar buradan. Güneş bu taraftan vuruyor ya. Bunda da yine aynı şekilde aşılarımız tutmuş. Şunu hayat dalı olarak bıraktın.
Aynen öyle.
Fotosentezini yapsın, ağaç kurumasın diye. Bu çok önemli. Bunlar biraz derin dikim mi abi?
Ahmet abi ben açtım bunları. Bir arkadaşım benden iyi bildiği için ben iddia etmedim. Dedim ki ya böyle böyle benim babam böyle diker dedim. Ya yok benim babam hiç yüksek diker deyince ben ileride görün kurtardım çoğunu açtım ben. Bu ağaç sekiz yaşında Ahmet abi.
Açın abi.
Bu sene sekize gördü.
Açın.
Evet. Şimdi toprağınızda çok kil oranı yok olmayınca çok riskli değil ama yine de her an yani fazla su verdiğiniz zaman, gübreyle verdiğiniz zaman kökü yakabilir.
Dün bak gübre attım dün buraya. Taban gübresi attım.
Evet. Bunu ne yaptık?
Şimdi bu da bu şekilde.
Nereden bunun aşısını yaptın? Şuradan mı?
Bu yok aşı fidan bunlar.
Fidan olarak geldi.
Fidan da ektim tabii.
Ha.
sekiz yaşına gördüm ben fidan. Bundan başka ırk olarak ırk değiştiriyorum ben şimdi. Oğuzlara inandık. Oğuzlara hiç ceviz bilmiyorduk. Cevizin çetini bilmiyorduk. Oğuzları fazla tuttuk. Şimdi onları eksiltiyorum ben.
Oğuzlar cevizi küçük mü geliyor? Küçüklüğünden dolayı mı?
Pazarı burada yok. Pazarda sıkıntı çekiyoruz. E, vatandaşı anlatamıyor.
Ufak olduğu için diyorsun. Evet.
Şeyi ufak, kalibresi ufak. İçi çok güzel, çok güzel.
Ama güzel, ama güzel bir ceviz. Hakikaten güzel bir ceviz.
E, tamak tadı güzel, yağ oranı güzel ama bizim pazarlarda bunu gitmez olduğu için baktık bunu gördük. E, bunu Chetner'a
Bir de Chandler, bir de Chandler daha fazla verimli.
marka kardeşim hem verimli hem tonaj yapıyor. Biz tonaja ihtiyacımız var, paraya ihtiyacımız var bizim.
Bu sene kaçtan sattın?
Ben doksan liradan sattım bu sene kuru cevizi.
Oh, perakende sattın değil mi? Tamam.
Perakende sattım. İsteyene on kilo, yirmi kilo, elli kilo.
Şimdi şimdi peki
Van'a gitti, Ankara'ya gitti, Ereğli'ye gitti, İstanbul'a gitti.
peki şimdi kamyonla gelip buradan alsalardı e, kaç liradan alsalar normalde sana göre?
Abi benim tonajım olsun yetmiş lira kurtarır beni. Burada hiçbir pazar aramadan beni yetmiş lira kurtarır böyle bir senede.
Yani ben e, fiyat konusunda şunu söylüyorum yani e, üç dolar, üç buçuk dolar. İyiyse üç buçuk dolar, vasatsa üç dolar. Dünya piyasası bu. Toptanında. Yani kamyon bazında ama yani onlarla rekabet etmek için ceviz bahçesi kuracak kişi üç dolar, üç buçuk dolara satarsam kazanır mıyım hesap etsin.
Amerika'dan gelen, Kanada'dan gelen
Kazanmaz mı?
kazanı abi tonaj veriyor ama.
Kazanır. Şimdi bir ağaçtan ne alıyorsun abi? Mesela şu ağaç güzel bir ağaç. Bu ağaçtan ne alırsın? Kaç tane almışsındır?
Abi ben geçen sene bu cevizler yirmi kilo yakaladım buradan. yirmi kilo üzerinde ceviz yakaladım burada.
Kaç yaşında?
yedi yaşında yirmi kilo yakaladım bunları. yirmi yirmi beş kilo arası.
yedi yaşında yirmi kilo. Şimdi yirmi kilo altmış beş liradan satsan kilosunu bir ağaçtan değil mi?
bin iki yüz lira, bin üç yüz lira yapar. Tabii evet. Çok çok getirisi var abi.
Ya buna da buna daha laf diyorlar.
Para kazanacaksan, para kazanacaksan buna emek vereceksin, ondan sonra meyvesini yiyeceksin.
Aman
Ama çok çalışacaksın.
şey diyorlar peki ya işte yok çok oldu da o yüzden e,
Yok abi yok yok yok. Sorandan hatta hesabı yok ceviz var mı diyor.
hala ceviz yok değil mi? Ceviz yok. Düzgün ceviz yok. Evet.
Yani gördüğün ağaçlar işte bu sekiz yaşında gördü bu sene.
Şu içindekilere
Bu cevizin ırkını bilemedim Ahmet abi. Çok acayip bir ceviz bitiyor. Bu ceviz ırkını bilemedik bu cevizin.
şuraları boşalt. Bu Pedro.
Pedro mu?
Büyük ihtimalle Pedro'ya benziyor. Ufak e, biraz acı şeysi lezzetli değil değil mi?
Yok çok biraz kabuğu kalın ama çetlere benzer acayip bir tonaj veriyor. Bir de küçük çok meyve oldu da küçülüyor.
Ha yok, Pedro değil.
Ben bu sene sert budadım bunu biraz küçülttüm meyveyi.
Pedro'ya benziyor. Bunun meyvesini bana bir göster. Pedro'ya benziyor. Ağaç çok salkım değil ama yani budamadan e, olabilir.
Peki bir şey göstereyim mesela.
Pedro biraz daha.
Ben bu sene budadım daha bunu.
Onun için diyorum. Yani yoksa şöyle salkım saçak mı oluyordu?
beş çatal, üç çatal, dört çatal bitiyor ya.
Dalları böyle aşağılara iniyor.
He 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 dallar burada yerdeydi.
Tamam.
Keşke bak şu dallar hep yerdeydi.
Pedro'ya benziyor ve özellikle de evet.
Şu da Fernor Ahmet abi.
Fernor da burada çok güzel oluyor.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Geçen sene verimi yaptı. İlk verimi bu. Çetne'den biraz geç yaptı ama çok güzel.
Şimdi hatırlıyor musunuz? Şuralara hep budattırırlardı. Dalların içindeki dalları falan.
Ben kesmiyorum abi. Bu sizden öğrendik, kesmiyorum.
Aman ha, aman ha, aman ha, aman ha.
Çünkü verim oradan oluyor.
Verin burada. Verin burada. Buralardaki dallara hiç karışmamak lazım. Hatta e, yani şuralara çentik açıp buralardan dal çıkmasını bile iste, istiyorum.
Göz çıkar.
Yani
Nasıl Ahmet abi şimdi bu sekiz yaşındaki ceviz benim gibi bir e, ilkokul mezunu olan sonradan gören bir insanın yetişimi nasıl?
abi yok, çok güzel. Hayır abi. Abi profesyonelce yapılmış, hayranlıkla izliyorum. Yani yirmi kilo, yedi sekiz yaşında ve dağın başında. Yani öyle aham şaham bir toprak değil. Yani altı kayalık buranın. Baksana taşlara. Altı kayalık yani parça parça. Yalnız bu ne?
Bu ne yaptım sizden geçen tülara getirdim ben.
Tamam da o gübre mi toprak mı orası?
Burası az bir gübre, bu şey yok altında.
Ha dedim ya, o biraz aç gübreyi, köke gübre gelirse abi yakıyor.
Bunun altı hep bu, abi ne yok yok ne yaptım ben? Yaktım işte onu diyecektim ben. Tecrübe, bu kadar tecrübeme rağmen buna gübre attım ben, şeker gübresi, bir de su attım üzerine yaz ortası. Kurudu oradakinin birisi. Böyle kaldı bu sene.
Ama bak bu, bu gübreyi de bu gübre de yakar. Yani ağacın
Gübre değil bu şey bu e, levaneti çoğu bunun.
abi dibe çok yakın koymayacaksın. O bölge e, toprak olacak yani.
Tamam. Bu kurtarır mı bu, bu sene tülara bunu?
Kurtarır, kurtarır. Şey yap.
Tamam, teşekkür ettim. <laughs> Ben yukarıdan tombuktan kesecektim.
Sen kıyamazdın orada değil mi? <laughs> Evet, evet, evet. Abi ideal bir şey ya. Şuna baksana. Burada tek şey var. Şunun alacaksın abi.
Çatalı.
Şu tarafa çıkan var ya.
Çatal çatal.
Onu keseceksin ki lidere şey etmesin. Lider o, karışmasın.
Ha şu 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 anladım anladım. Lider şu Ahmet abi, lider ortadaki.
Şu tarafa giden, işte şu tarafa gidenin şu tarafa gelen bir dalı var ya, o dalın üstünden kes onu.
He he.
Oradan aşağısı ve çevresi dallansın. Şuna da onu yap. İleride ağacın şeysini bozmasın. Şuna da he, şu kalın dalı da aşağıdan kes.
Kalın dala değil mi? Bu tarafa doğrusun lider bağımsız gitsin.
Lider kalsın. Bağımsız kalsın. Bir daha çıksın oradan yukarıya. Onları kesince zaten lidere verir.
Ben birilerinden öğrendim, yukarıda tapu yok diyor. Ben yukarıda büyütmeyi seviyorum. Biraz daha yukarıda gitsin, yukarıda tapu yok.
Ben de onu söyledim. Yukarıda tapu yok, evet.
Yani beş metre gitsin, altı metre gitsin, sekiz metre gitsin.
Ne kadar uzanabilirsen.
Tonajı artıracaksak ben onun peşindeyim şimdi.
Aynı.
Yukarıyı sert budayıp tonajı arttırmak peşindeyim.
Bir de şey aşağı. Meyve
Aşağı tamam. Yukarıyı da ben çok sevdalıyım yukarıya da. Yani tonaj arttırmak için.
ne kadar ne kadar giderse tabii ucu yok.
Durdurmak istemiyorum yukarıda. Ha.
Belli bir uzanamadığın yerde free takılacak artık.
O bitti.
Serbest kalacak ama ama aşağıda hala buraları biraz daha aşağı inmesi lazım bunların.
Aynen. Yatıyor Ahmet abi cevizde.
Tamam, yatacak yani, onlara karışmayın.
Verim, verim de var ya, sen gördün mü? Verim de bu böyle iniyor aşağı buraya.
Abi insin. Yani aşağılara almayın.
Hiç almıyorum.
Yere değsin, bir şey olmaz.
Bu senin gördüğün bu şu dal komple buraya yatıyor, buraya buraya yatıyor böyle.
Meyveyi alınca değil mi?
He he meyveniz yatıyor.
Abi çok güzel ya. Yani bunlarda hiç söylenecek bir söz yok.
Yaşar abi hepsi güzel. Sadece biraz derin dikim var. O endişelendiriyor.
Ben kurtardım baksana Ahmet abi bunları bak arkadaşın açtım bunların dibini.
Evet. Köklerini açmış.
Hep açtım ben bunları.
He, yani o endişe, onu atlatmışsın çok şükür.
O, o sıkıntıyı yaşadım ben, yaşatmamak için açtım ben bunu.
Abi çok güzel.
Açtım da bu.
Çok güzel. Yine aşı. Allah Yaşar abi hiç sektirmiyor musun ha?
Bu beş metre vardı Ahmet abi.
Çivi, çiviyi görüyorsunuz dostlar.
İyi de çaktım evet.
Bak çivili aşı dediğimiz çivili aşı. Yanına bağlayacağınız ağacı da en az iki yerden, üç yerden çivileyeceksiniz gövdeye. Ona bağlayacaksınız ki sallanmasın. Çünkü sallanınca kuruyacak.
Şu altı metre vardı bu.
Evet. Var. Şimdi o aşağı doğru dolduracak. Yalnız evet, e, yan dal aşağılardan da versin diye altı metre de olsa üç metreden kesmeyin.
Ha, dondu yan dal yapacağım.
iki metre, iki yirmiden mutlaka kesin ki aşağı kadar gelsin.
Aynı aynı. Yan dal yapsın.
Yoksa yukarıda kalıyor, palmiye gibi oluyor.
Yukarıdan dal yapar.
Evet Yaşar abi.
Orada var bak Ahmet abi işte bu Oğuzlar bu da. Bu Oğuzlar değildi. Başka bir ırktı bu da. Şu Oğuzlar hep. Şu bir, iki, üç, dört, yedi, on tanesi Oğuzlardı bunun.
Evet. He.
Şunu bırak dedim geçen sene. Dedim baktım. Ben utandım bu cevizin tonaj veriminden. <coughs> Chetner'a bakaraktan dedim ki ha bu kalsın dediydim. Bunlara da bu sene karar verdim değiştirmeye.
Ya şimdi bunu çok söyleme. Oğuzlardaki dostlarımız e, gücenirler. Çok güzel bir ceviz.
Abi verimi çok güzel.
Ya ben evden
Pazar, pazar bizim burada pazar olmadığından dolayı biz bu işi mecbur kaldık.
abi ben evde evde Maraş, Kaman ve Oğuzlar yemeği tercih ediyordum.
Biz de kendimi ayırdım kendime. on on beş ağaç ayırdım bunu. Hem çoluğumun da çoluğumun yemek için ayırdım ben bunu.
Yalnız yalnız şöyle bir şey var Yaşar abi. Biz eskiden ithal cevizler, bundan on beş sene önce e, konuşuyorduk ya, ithal cevizin lezzeti yok diye. E, hala ithal cevizin lezzeti yok. Yani oradan gelen cevizin lezzeti yok.
Doğrudur.
Ama bizim Türkiye'de yetiştirdiğimiz, hele hele yeterince izelement ve humik asit verdiğimiz e, Chetner'ların lezzeti gayet güzel. Ben böyle çok iddia eden birisine, birkaç kişiye yaptım bunu. Gözlerini yumdurdum, verdim. Bu Chetner mı, bu Maraş mı, bu Kaman mı bil bakalım diye bilemedi abi. Çok nadir insan bilebiliyor. Ben bilirim ama öyle her önüne gelen söyler fakat herkes ayırt edemez.
İsmini söylemeyeyim ben şimdi. Bursa'da bir ceviz fidan e, üreticisi, budamacı, ismini söylemeyeyim. Çok hoşuma gitti onun söylediği bir şey.
Evet.
Dedi ben Bursa'da ceviz yetiştiriyorum Chetner'ı. Gidiyorum bin yüz rakımdaki Chetner'dan yiyeceğim cevizi oradan alıyorum diyor. Niye? Burada diyor güneş gıdası fazla geliyor diyor. Bizimki nem rutubet var orada dedi. Biz bin yüzdeki cevizin tadına doyamıyorum dedi. Ben yiyeceğim cevizi oradan alıyorum diyor.
Tabii yüksek yük, yüksek rakımdaki cevizler tabii ki daha e, lezzetli olur. Daha lezzetli olur. Bir de işte beslemeyi de güzel yaparsanız.
Bak.
Evet maşallah.
Abi e, izleyicileri çok sıkmayalım. Bir başka bahçede görüşelim inşallah. Kameraman dostumuzu da e, yorduk.
Teşekkür ediyoruz.
Bu arada kameraman dostumuz da sanki ceviz bahçesiyle ilgileniyordu.
Kameramanı da yorduk.
Üstad senin e, neydi orada?
Bunların cevizini de ben getirttirdim.
Evet.
Geçen sene e, budayı verdim. Şimdi yine müsait zamanda onu yine budayı vereceğim.
Sizin bahçe kaç yaşında? Seni tanıyalım bir.
Dörde güvereceğim.
Ya aslında ben ilgilenmiyorum. Hani dedem dedemin yanına ziyarete gelmiştik.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Adana'da yaşıyorum normalde.
Adana'da ne iş yapıyoruz?
Evet. Ben normalde makine mühendisiyim.
Makine mühendisi.
Hı hı.
Seviyor musun bahçeyle ilgilenmeyi?
Yani <laughs> yani çok e, hemhaşir olamasam da eee, seviyorum yani bahçe işleriyle uğraşmayı falan.
Burada baktık komşu e, yemek yiyorlardı. Dedik ya bize bir kameraman lazım, gelir misin? Geldi, çekimini yaptı. Yani diğer türlü ben çekiyorum, biraz ona veriyorum, iyi olmuyordu. İyi denk geldi dağın başında. Teşekkür ediyoruz
Ne demek,
Teşekkür ediyoruz.
kendisine.
Teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Tamam.